Merhaba arkadaşlar. Ee, dün gece ufak bir yayın açmıştım. Burada kraliçe örümcek zehri düşünmüştük. Bunları şimdi anahtara çevirmeye deneyeceğiz. Ve Baroness'e giriş e, sağlamaya çalışacağız. Şu an yirmi üç tane zehir var. yirmi üç tane genelde yani yarısı oluyor. Yarısı anahtar oluyor çok şanssız değilsek. Ee, bazen bir tık altı, bazen bir tık üstü. Bu arada bir tane de zehir sekiz zehirlemelik tas düştü. Şimdi hemen tıklayalım. Evet, başarısız. Eski halini alır. Başarırız. Gidiyor. Eski halini alır. Başarırız. Genelde bir yüzde elli şansla dönüşüyor. Çok kötü değilse oran. Bu arada direkt bu anahtarı yapamıyorsunuz. Bir tane yazıt görevi var. Ee, bir şeyin verdiği, yüzbaşının verdiği yazı görevi var. Üçüncü kata gidip, örümcek zindanı üçüncü kata gidip oradaki heykeli tıklıyorsunuz, geri geliyor, bir daha gidiyorsunuz tarzı bir şeyler var. Buraya da geliyorsunuz. Ondan sonra e, bu görev yapılıyor. Şu an kaç oldu? beş, sekiz, on. on, on bir ve sonuncuyu deniyorum. Evet, işte kaç oldu? on bir. Dediğim gibi neredeyse yarı yarıya oluyor şans. Ne yaptıysanız. Ha, bu arada e, eğer herhangi bir çarınız varsa görevini daha ilk defa yaptınız, onu da kesin çeviriyor. Yani e, bu yazı görevini yapıyorsun, sonra oraya geliyorsun, diyor ki ya şunları şunları getir, sana anahtar yapacağız. Örümcekçe bacağı, e, işte yumurta kesesi, zehir kesesi vesaire, onları topluyorsun, gözleri. İlkini toplu e, kesin yapıyor ama hani ben şimdi yan çarları getirip onları yapabilirdim de bunları çok uğraştırır. Ben direkt burada bununla çevirdim. on bir tane gireceğiz. E, Baroness'e peş peşe gireceğiz. Peş peşe onunla ilgili de video çekeceğim. Hem de yayında yapacağız. Şimdilik bu kadar on bir tane ile. Arkadaşlar ilk içeri girdikten sonra baron var. Örümcek baronu. Bunun hasabına hasar vermek biraz zordur. altmış yetmişlerle. Yani e, olur vermek istiyorsanız da hasarı yüksek, yani, yani iyi bir çar olması lazım. Simyalı vesaire. Bunun simyaları eski mat bu arada. E, ama benim itemler okçunun itemleri olduğu için tabii S T R'li bayağı rahat kesiyorum şu anda. Bunu kestikten sonra Arachnia flütü diye bir şey çıkıyor. Birazdan göreceksiniz. O flütü çıktık, e, tıkladıktan sonra buralarda yumurta çıkacak ve onları keseceğiz. Şimdi şamansız tabii kesiyorsun. Hiçbir şey yapmıyorum. Kritik delici şunlara basıyorum bir tek. Evet, şu flütü alıyorsun. Tıklıyorsun. Yumurta çıktı. Bu arada bu yumurtalar zehir kanama yiyor. Ama Baroness'e giderken dikkat edin. Baroness'i kesmek kolay aslında. Sadece sana hasar fazla vuruyor. Baronu kesmek mesele. İlk çıkanı kesmek mesele. Ona hasar ye ye yemiyor nedense. Az yiyor, o yüzden güzel bir çar olması lazım. Şimdi yumurtaları kesiyoruz. Bakın zehir yedi az önce, fark ettiğinizi bilmiyorum.
Şu şekilde açalım. Orada burada eldiveni takmaya gerek yok şu anda. Zehir yiyecek mi bakalım. Bakın zehir yedi, altına bakın. Bu şekil devam edeceğiz. Şimdi kaydı durdurayım. Bir tane genelde metin bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane bu Araknia anahtarını diğer çarımıza atıyoruz. Şimdi bununla grubu bozuyoruz. Eski çarla grup liderini değiştiriyorsun. Grup lideri beş davet etti. Şimdi grup liderinde de anahtar var. İçeri giriyor. Bir dakika. Önceki gibi ha. Önceki grubun bitirmesi lazım diyor. Şunu da göstereyim size. Demek ki çok hızlı hızlı kesmişim. Çok hızlı kesmişim. Ee, bir, birazcık beklemem lazım. Bir dakika sonra gel diye. Bu şekilde grup liderini değiştirerek sürekli girme e, yapabiliyoruz. Şimdi bekliyoruz bir dakika. Evet. Ne çıktı? Bir tane ışınlanma yüzüğü gördüm. Ee, bir dakika. Işınlanma yüzüğü. Bir, bir tane bilet mi gördüm? Evet. Işınlanma yüzüğünü şeyle alacağız. Diğer çarla alacağız. yetmiş beş levelle. Bu bu arada bıçakçının yanı. Ee, geçit bileti oraya gitsin. Bir tane geçit bileti, bir tane ışınlanma yüzüğü. Bir zehir kılıcına bakalım. Alalım diğer çarla. Şeytan kanadı, üç imparator. Bu bir şey değil. Zehir on yedi ortalama at. üç imparatoru al. Belki uğraşırız. yedi ortalama. Işınlanma yüzüğünü öbür çarla alalım. Şimdi gidiyoruz, ölüyoruz. Bu birinci kısımdı. Şimdi ikinci kesime geçelim. Evet, bir baroness daha kayıt alıyoruz. Arada iki tane kaydı kaçırdım. Grubu bozayım. Emin misin? Grubu bozuyorum bakalım. Bozdum grubu. Haydi bakıyorum. Bu sefer grubu bozduk. Yayındakileri dinledik. Oo abi. Bol item attı ama ne attı? Bol item. Oo, iki ışınlanma yüzüğü. Güzel. Artı bir tane titan kalkanı olsun. İki tane ışınlanma yüzüğü. Güzel güzel. O zaman hemen bu ışınlanma yüzüklerini yetmiş beşte alıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer bir kesimdeyiz. Şöyle skill'lerimizi açalım. Bu arada Baroness e, fazla vuruyor. O yüzden şöyle skill açarken bir kaçtım hafiften. Şöyle. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Grubu boz dedi birisi. Biz de grubu bozuyoruz. Bir de öyle gö- görelim dropları. Az önce iki ışınlanma yüzüğü çıktı. Bir şimdiye bakalım. Niye kaçıyorsun ya? Uzağa gitti bu. Evet. Bize ışınlanma yüzüğü artı kat bileti. Güzel olur. Oo güzel. Kaç tane çıktı? İki kat bileti var. İki kat bileti var. O kadar. Olsun. Olsun. Yine en azından şuraya geldik. Bir paramız çıksın. Yol paramız falan.
Görüntüyü yanlış yere vermişim. Bitirmişiz neredeyse, fark etmedim. Evet, burada drop alıyoruz. Drop umarım güzel bir şey çıkar. Grubu bozduk. İki tane bilet, bir tane yumurta, ışınlanma yüzüğü. Güzel, güzel. En iyi yerlerden bir tanesi. En iyi droplardan. Yani üçün aynı anda olması. Bir de burada elli ortalama zehir ver. beş beceri. Tamam, ışınlanma yüzüğü öbür çara alacağız. V T P'yi alacağız. Biletler buraya alalım. Geçit bileti, yumurtayı da bunu alalım. Işınlanma yüzüğü öbür çara. Drop güzel. Evet, şöyle yapıştıralım. Ne çıktı? bir, iki geçit bileti, üç geçit bileti. Oo, çok güzel bir drop. Artı mutluluk yelpazesi. Mama, yedirmelik mama. Bunu da alalım. bir, iki, üç. Etti dokuz kat bileti. Diken pençe kırk beş ortalama alalım. Evet arkadaşlar, bir tane daha bir drop bakacağız. Ne çıkacak şimdi? Baroness'ten peş peşe giriyoruz bu arada. Bir tane kesmemiz toplamda altı dakika yedi dakika sürüyor. üç, üç tane eldiven var. Şuradan yüzde iki yüz, şurada yüzde elli ve şurada da var. Bakalım ne çıkacak. Evet, bayağı bol malzemeli bir şey görüyorum. Ne çıktı? bir, iki, üç tane kat bileti. Zehir kılıcı, king kılıcı falan. Umarım şuradan bir elli ortalama falan çıkar. yedi alıyoruz. Evet arkadaşlar, yine bir, başka bir tane meleği kesimi. Şey, meleği kesimi diyorum. Baroness kesimi. Bakalım yine drop'umuz ne çıkacak bu sefer. Işınlanma yüzüğü her zamanki favorimiz. Şu ana kadar dört ya da beş tane ışınlanma yüzüğü çıktı. on iki tane bilet çıktı. Evet, vur. Hadi. Evet, ne çıktı? bir, iki tane geçit bileti çıktı. bir, iki tane. Evet, drop'a bakalım. Evet, ne var? Ne var? Ne var? Bol bir şeyler var ama çöp galiba. Işınlanma yüzüğü var. Olsun. Bilet yok bu sefer ama olsun. Işınlanma yüzüğü var. Ee, bir tane şey var. Yine. Evet, diğer bir tane mele şey mele diyorum yine. Baroness kesimdeyiz. kırk K vuruyorum lan. Nasıl, neden fazla? Oo. Güzel şeyler attı. Işınlanma yüzüğü artı geçit bileti. Geçit biletini bunu al on beş. Mutluluk yelpazesi. Evet arkadaşlar, üç tane daha anahtar yaptık. Ee, bir drop daha deneyeceğiz. Bakalım neler çıkıyor. Işınlanma yüzüğü var mı? beş K vuruyoruz. Kritikle.
Evet, ne var? Bir tane kat bileti var. Onun haricinde üç imparator, diken pençe, güzel bir ortalama yok. Bir kayıt alıyoruz. Bu sefer gruptan çıkmıyorum. Yan çarı eldiven takıyorum. Eşit de değil, seviyeli vurup biraz da böyle deneyelim. Bakalım ne çıkacak. Biraz bol çıktı ama neler çıktı bakalım. Ee, şurada bir tane bilet, iki tane bilet çıktı. Ulan herkes her şey ona çıkmış. Level küçük yani. Her şey öbür çara çıkmış. Şöyle alayım. Bunu alayım. Diğer çarı atalım. Evet gençler, on dokuz bilet bugün iki saatte on dokuz bilet aldım. Buradan bakacağım, var mı ortalamasına bakacağım. Titan alabiliriz, satarız. iki M falan üç M. Tamamdır. Bugünkü hasılatımız on dokuz bilet. Ee, nereden baksanız sekiz tane sekiz tane ışınlanma yüzüğü. Kaç tur girdik? on üç, on dört tur girip on dört tur girip on dokuz bilet artı sekiz tane ışınlanma yüzüğü aldık. Bence gayet iyi bir rakam. Biletler bir tık fazla olabilirdi. Ama ışınlanma yüzüğümüz yüzüğü lazımdı bize. Bol bol düşürdük.